Anam. Bu bir kılıç oyunu videosu. Yani kesin kafama şu an bir şey düşecek. Bakayım gelen giden var mı hiç? Havada hiçbir şey yok. Galiba bu sefer bir şey düşmeyecek. Hadi bakayım. Ben girişi yapıyorum. Umarım düşmez. Hmm. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda... Anam. Lan kafama çekiç mi düştü ya? Ama daha az önce baktım bir şey var mı havada, hiçbir şey yok. Nasıl düştü bu, nereden geldi ya? Dur bunu çıkarıp atmam lazım. Anam kafam çok acıdı. Ah, tamam. Oh. Kim fırlattı lan bu çekici, bak bir saniye. Bu çekiç bizim devin çekicine benziyordu. Lan Sivaslı Karslı dev, sen mi fırlattın?
Ben fırlatmadım abi, ben niye fırlatayım sana çekici ya? Sen benim abimsin. Ben abime yamuk yapmam abi.
Hmm, bak biraz şüphelendim ama. Çünkü tam senin çekicindi yani ve dikenli falandı böyle. Birebir aynısıydı resmen ya.
Belki abi aynı çekiçten düşmanlarımızda da vardır. Ben bu çekici pazardan aldım abi.
Ne? Çekicini pazardan mı aldın oğlum sen?
Ee, evet abi, indirim vardı ya.
Lan hay ben senin dev gibi pü, tabi insan Sivaslı Karslı dev olunca böyle oluyor tabi. Hemen ucuza kaçıyor ya. Sen ne manyaksın oğlum.
Ama son kalite abi, son teknoloji çekiç.
He bak o zaman son teknoloji çekiçse eğer tam o zaman mükemmel.
Cidden mi abi?
Lan yürü git.
Manyak manyak konuşuyor ya.
Evet XO ailesi, bugün dünyadaki en güzel oyun olan kılıç oyununun sekizinci bölümünü çekiyorum. Tabii ki siz çok fazla istiyorsunuz diye. Çünkü her kılıç oyununa deli gibi, bomba gibi böyle like yağmurları yağıyor. Bak bak, like yağmurları. He, he, like.
Bu artık delirdi ya.
He, he. Lan tamam, siz de manyak manyak konuşmayın. Hoşunuza gidiyor bak biliyorum. Bu kadar çok like gelmesi, herkesin bu oyunu bu kadar çok sevmesi hoşunuza gidiyor, itiraf edin.
Yani gitmiyor dersem yalan olur abi.
Olur tabi manyak seni. Evet XO ailesi, her kılıç oyunu videosuna attığınız like'larla ve abone olmalarla ve yandaki o zil tuşunu açmalarınızla beni çok gaza getiriyorsunuz ve beni çok mutlu ediyorsunuz. Siz var ya bak adamsınız ya.
Cidden var ya abi, XO ailesi kral kral.
Tamam lan sen de yalakalık etme manyak. Çakal okçu Mehmet seni.
Ayıp ediyorsun abi bak.
Evet şimdi hep olduğu gibi
İki tane güçlendirme puanımız var ve onları bana vereceksin. Evet doğru.
ya Ahmet oğlum artık yürü git lan. Sen oğlum fullendin artık, anla bunu, sen fullsün max artık bitti. Sana güç puanı yok artık.
Ama abi ya, altın kask güzel değil, ben elmas kask istiyorum.
Oğlum kaskın üzerine minik elmaslar var işte bir sürü, görmüyor musun?
Ama onlar minik abi, komple elmas olsun böyle.
Bak bak.
Lan sen daha yeni mahalleden çıkıp gelmedin mi?
Sizin mahallede her taraf elmas mı?
Ha, ayıp ediyorsun abi bak.
Şimdi arkadaşlar bakın ben diyorum ki bu iki güç puanını bence artık madenciye verelim.
Ya adam, vallahi adam, billahi adam.
Teşekkür ederim madenci reis. Bizim üzerimizde çok fazla emeğin geçti. O yüzden anca artık hak ediyorsun.
Adam bak, tekrar söylüyorum, adam.
Ya sen ne kadar kral bir şeysin.
Ee, yeter lan, birbirinize yalakalık yapmayın artık. Bana ver o puanları, bana ver.
Lan büyücü dayı sen ne konuşuyorsun ya? Sen bir kere artık unutmuşsun ölmeyi. Öl artık, öl.
Ayıp ediyorum bak, ben daha on iki yaşındayım ya.
on iki yaş mı? Sen galiba her dört yılda bir gelen yirmi dokuz Şubat'ta falan doğdun. Çünkü on iki yaşında olmak için öyle bir şey olması gerekiyor. Yani her dört yılda bir yaş kutlasan öyle on iki yaş diyeceğim. Hani o bile kurtarmıyor artık.
Ee, nasıl anladın lan? Cidden yirmi dokuz Şubat'ta doğdum ben.
Anlarım ben tabi manyak seni ama on iki değildir senin yaşın. Hani doğduğun tarih yirmi dokuz Şubat'sa bile senin bir yaşın yirmi beş vardır. Yani gerçek hayata göre bir yüz elli yaşında falansındır sen. Normal bir ses değil, normal bir duruş değil bu.
Bana ver puanları lütfen.
Tamam lan bak vereceğim ama şu an değil, daha sonra, tamam mı?
Ee, iyi bakalım o zaman.
Manyak bu da ya. Şimdi şöyle madencinin çantasını güçlendirelim bakalım. Şu an taş çantası var. Aha ne oldu? Bu ne lan böyle?
Ya abi bu ne lan, bok gibi. Değiştir bunu, değiştir, güçlendir bir de.
Doğru diyorsun madenci manyak, değiştireyim. Aha. Şimdi ne oldu? Altın renk bak. Maxlanmış madenci, süper be. Şimdi arkadaşlar görev şu an bizi bekliyor. Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hazırız kardeş.
Hazırız abi.
Ben hep hazırım baba.
Hazırsın tabi.
Sivaslı Karslı manyak.
Hem dev hem hazır. Hadi bakayım o zaman başlayalım. Şimdi savaşımız çölde. Anam çöle gidiyoruz. Hadi bakayım şimdi ne olacak çok merak ettim. Son direniş, son mücadele. Anam ne oluyor lan? Tüm düşmanlarınız bir araya geldi ve topraklarını aldığınız için sizi bitirmeye yemin etti. Hadi bakalım şimdi sıçtık. En iyi seçeneğiniz onları fethederken elde ettiğiniz tüm teknolojileri kullanmak. Lan bu çok zor olacak galiba ya. Bakalım ne olacak. Hemen madenci, hemen. Hemen madenci, hiç beklemeyelim. Bak bak nasıl da yürüyorlar altın çantalarla manyaklar.
Ya, abi çok havalı olduk biz ya.
Cidden çok havalı oldunuz lan manyaklar. Arka taraf love. Lan oğlum dur. Çabuk bize acilen Ahmet gerekiyor oğlum. Çabuk gidin, çabuk çabuk. Hemen Ahmet bastık. Tamam savunmaya gidin, savunmaya gidin. Acilen Ahmetler gelsin. Tamam sorun yok, sorun yok. Şimdi saldırın oğlum. Hadi bakayım Ahmetler.
Geldik abi. Al bakalım. Git lan.
Ee, ayıp oluyor yalnız ikiye bir. Aa, ıı, geberdim. Ee.
Aha da geberdi, güzel. Tamam savunmada kalın oğlum, sıkıntı yok. Birazcık daha madenci basalım. Bakayım karşı taraf saldırıyor mu yine? Bak bak. Gene kılıçlı asker koymuş, Spartalı koymuş. Hepsi de magmalı. Anam acilen bize Ahmet gerekiyor. Bunlar gene saldıracaklar bak.
Gelin lan, gelin bakayım. Al bunu.
Bak bak nasıl savaşıyorlar manyaklar. Çok iyisiniz, tamam bak kaçıyorlar.
Lan bunlar çok güçlü, kaçın.
<laughs> Bak nasıl kaçıyor. Ne oldu lan? Korktun mu? Tırımırı.
Ne diyorsun ya, Allah Allah.
Manyağa bak şimdi tane dev bastım bak şimdi geliyor. Karslı Sivaslı manyak dev geliyor, hepimizin tozunu attıracak. İşiniz bitti oğlum, işiniz bitti, şansınız yok artık. Bize iki tane daha madenci lazım. Güzel. Aha bir daha geldiler lan. Oğlum saldırın şunlara, işlerini bitirin bunların ya, bu nedir?
Saldırın lan. Kaçma lan, gel buraya.
Anam hepsi benim peşimde. Yardım edin lan, yardım edin.
<laughs> Güzel güzel, tamam geri gelin oğlum.
Geliyoruz abi, tamam. Mahallemize geri dönüyoruz.
Selamun aleyküm baba. Maden suyu falan var mı acaba? Biraz gaz yaptı da.
Ne gaz yaptı lan, sen manyak mısın oğlum?
Gaz yapıyor öyle arada bir.
<laughs> Bizim bu dev cidden manyak ya. Bundan sonra dev basacağım, okçu basacağım böyle yani, bu ikisi. Önden devler ayı gibi giderken arkadan bizim okçular böyle fıtık fıtık vuruyor, süper. Bakayım karşı orduya, evet bok gibiler. Şunlara bak. Bu ne lan böyle?
Garip garip bir ordu yapmışlar böyle.
Magmaların ortasında ben bir sürü basayım, bir sürü okçu basayım en iyisi. Okçu resmen kazanma hilesi. Bizim Mehmetler biliyor bir işi değil mi Mehmet?
Tabii ki abi, her zaman ya. Sen gidiyorsun dev basıyorsun, Ahmet basıyorsun. Bak sen full Mehmet bas, full okçu bas.
Kolayca kazanma hilesi abi.
Yani şimdi Mehmetciğim sen de çok bokunu çıkarma çünkü okçusun yani, bir, bir vuruşta yatıyorsun yere hemen oğlum, yere öpüyorsun hemen. Sen yolda birisiyle böyle omuz omuza çarpışınca adam seni yerden kaldırıyor oğlum.
Abi ayıp ediyorsun bak. Duygularımı incittin abi şu an.
Tamam lan tamam, şaka yapıyorum biliyor musun? Sen çok kralsın yani. Ama şimdi yani devlerin ve Ahmetlerin de gücü fena yani. O yüzden güzel. Biraz daha Mehmet basayım bakayım, güzel.
Kardeş dev yaparak kazanamazsınız ha.
O zaman siz niye yaptınız lan, bu ne?
Ya biz yapıyoruz arada bir.
<laughs> Bir de sizinki dandik lan, bir seviyede. Elindekine bak. Dikenli sopa. Bir kere bizdeki dev var ya, özel teknolojik dev ya.
Sizin dev nereli peki?
Bizim dev yani Sivas ve Kars karışık.
<laughs> Bizim dev var ya, Los Angeles, Kaliforniyalı.
Ne, Kaliforniyalı mı? Amerikalı mı lan sizin dev?
Tabi abi. Oğlum konuş bununla, duysun bakayım.
Hi bro, my name is Fikri.
Ne? İsmi Fikri olan yabancı dev mi olur lan? Anam saldırıyor bunlar.
Atak! Yani saldırmak demek.
Aha bak yabancı değilmiş, biliyordum. Saldırın oğlum bunlara.
Oklarınızı çok iyi atın arkadaşlar. Bütün Mehmetler vurun oğlum.
Çok iyisiniz oğlum, saldırın bak. Hepsini yok edin bunların. Hepsini yok edin, acımayın bak. Of bizim devlere bak, bir sürü dev var ya. Hiç şansları yok bunların. Hiçbir şansları yok hiç. Sıfır yani şu an. Bizim devler fazla güçlü. Şunlara bak, canları gitmiyor bile. Of ayı bunlar, ayı. Bunlar insan değil ya. Onlara Sivas'ın gücünü gösterin ve Kars'ın gücünü gösterin.
Ne, birisi Sivas mı dedi? Karslılar için.
İşte bu, işte bu doğru. Karslılar için saldırın oğlum, hadi bakayım. Gösterin gücünüzü bak, o heykeli yıkın. Karşı orduyu yok edin, paramparça edin. Oha.
Düşman takviye çağırdı evladım.
Ya dayı bir git, tüh, git artık ya, bu nedir man takviye çağırdı deyip duruyorsun. Yok edin çabuk çabuk yok edin, acımayın bak. Aha bak bak bak, düşman takviye çağırsa ne olacak, bizim devler bir sürü lan. Hiç şansları bile yok bu karşı takımın. Bak bak, oh oh. Yok ettik. Aha ne oldu lan? Kırıldı mı? Aha kırılıyor. Oha. İçinden dev geldi. Ne oluyor? Aa boss geldi lan. Dev boss, bu ne? Oha.
İşiniz bitti. Hepinizi yok edeceğim.
Anam ne oluyor lan? Çabuk bize bir sürü Ahmet gerekiyor çabuk. Anam e bu boss bizi yok etti. Ne yapacağız? Bir tane daha şu an dev bastım ama bu boss çok güçlüymüş ya. Aha bak madenci tek atıyor.
Abi beni yok ediyor bu.
Oğlum sen bir kere niye oradasın lan? Manyak mısın oğlum sen? Tamam biz şu an bu boss'u... Bak bak boss'un canı bile gitmiyor. Yuh! Çok güçlü lan bu. Bize şu an bir sürü Ahmet gerekiyor. Bir sürü durmadan Ahmet gerekiyor. Sonsuz Ahmet gerekiyor şu an bize. E biz bunu şu an nasıl yeneceğiz? Çok güçlü lan bu. Oğlum ok atın buna. Ok atın bak Mehmetler, ok atın buna. Lan ne oluyor? Çok güçlüymüş. E bunu yemek imkansız ama. Ulan yoksa benim kafama hep o silah bıçak falan fırlatan sen miydin? Doğru söyle.
Evet, o bendim en başından beri, ha ha ha.
Anam buymuş en başından beri ya. Biliyordum biliyordum bu olduğunu. Ulan bütün madenciler de yok oldu. Artık altın madenimiz de yok. E benim ordum şu an kaybediyor ama. Şu an yok ediliyoruz resmi olarak. Ne basacağım lan şimdi? Bari Ahmet basayım üç tane, ne yapayım? Hadi oğlum saldır bak.
Aa, abi şansımız yok. Geberdim. Mahalleme selamlarımı iletin.
İletiriz kral. Aha yok etti lan bizi. Anam kaybettik. Hayır.
Neden? Neden? Ne diyor? Bu aşamaya gelene dek öğrendiğiniz her şeyi kullanmanız gerekiyor. Kullanıcı kontrolü bonusunuzdan ve yükseltme puanlarınızdan faydalanın. Ne diyor ya bu? Püh. Burada ayı gibi boss çağırmışsınız. O kadar dört beş tane dev geldi, hepsini yok etti ya. Kaybettik, kaybettik. Evet XO ailesi, yenildik. İlk defa şu an yenildik ya, çok garip. O devasa boss bizi yok etti. Acaba nasıl yenebiliriz? Yorumlara yazın taktiklerinizi. Çünkü bu çok güçlü bir şeymiş. dört beş tane dev saldırdı, bir sürü okçu vardı, hepsini yok etti tek başına ya. Bayağı zor. Bakalım ne yapacağız. Ama ben genelde çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip ekstra takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.